Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu olacak. Yani sığmıyor. Bu olacak işte. Evet arkadaşlar, işte böyle sığmıyor içim içime. Niye bilmiyorum. Neyse. Umarım izlerken komik bulmuşsunuzdur. Bir game ya da atmayayım gameplay ya. Şöyle dükkana bakalım. Bu arada benim gerçek hesabımda iki bin al elmas vardı da sildim o hesabı. Allah Allah. Çok kötü bir el. Çok kötüydü. Ve bay bay.